Bugün Milli Savunma Bakanı'nın Japonya'dan mevkidaşıyla görüşmeleri çok konuşuldu. Ankara'da Nakatani Gen'le bir araya geldi Yaşar Güler. Bakan askeri törende karşıladı konuğunu. Hemen bugün neler konuşuldu Ankara'da bildiğimiz kadarını aktaralım. Çünkü komşudan bu görüşmeye dair de hızlı tepki var. Neredeyse biz haberini vermeden onlar haberleştirmişlerdi bile. Hemen bakalım Ankara'nın bu konuyla ilgili gündemine. Milli Savunma Bakanı Japonların kurtarılmasının 40. yıl dönümü olup sizin sayenizde Japonların kurtarılması çok ünlü bir hikaye olmuştur şeklinde görüşlerini de bildirdi bu toplantıda diyelim. Ve dostlarımız bir kez daha komşularımız da bu görüşmeyi baz alarak Türkiye ile ilgili haber gerçekleştirmişler. Kathimerini gazetesinin yazdıklarına bakacağız. Milli Savunma Bakanı'nın Japonya Savunma Bakanı Gen'le yaptığı toplantıya dair neler duymuş bilmişler, ne öngörülerde bulunmuşlar bir bakalım. Çünkü şöyle diyorlar: Japonya Savunma Bakanı Türkiye'de gündemde Türk SİHA'larının tedariki var demişler. Çok yakından ilgileniyorlar konularla dediğim gibi. Bu Kathimerini'nin manşeti ve hemen burada da en son fuardaki Akıncı ile birlikte Baykar bölümünde hemen son füzesi Roketsan'ın yaptığı LGK 882 lazer güdümlü kit, Roketsan'ın ürettiği bir diğer bomba ve altındaki bütün ürünlerle birlikte fotoğrafı paylaşmışlar. Ve diyorlar ki Japonya Savunma Bakanı savunma sanayi alanında işbirliği ihtimali ve Türk yapımı SİHA'ların tedariki konusunda görüşmeler yapmak üzere Türkiye'de temaslarda bulunacak. Tokyo insansız sistemlerin ülkenin silahlı kuvvetlerindeki rolünü genişletirken bu ziyarette bu çerçevede önem taşıyor demişler. General Nakatani Türkiye'ye resmi ziyarette bulunan ilk Japon Savunma Bakanı oldu. NATO üyesi Türkiye ekonomik ve diğer bağlarını Avrupa ve Orta Doğu'nun ötesine genişletmek istiyor. Türkiye ve Japonya her ikisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiki konumunda. Nakatani ile Türkiye Savunma Bakanı Yaşar Güler'in savunma sanayi ve teknoloji alanında işbirliğinin genişletilmesi yollarını ele alması ve bölgesel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunması bekleniyor demişler. Henüz görüşme yapılmadığı için. Amaçlarının ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri ile Japon Öz Savunma Kuvvetleri arasında temasları artırmak olduğu da ifade edildi. Tabii burada Yunan meslektaşlarımızın asıl ilgi alanı Türkiye'nin savunma sanayi ile zaten ilgi alanı olarak en başta yakınımızdakiler vardı. Afrika coğrafyasına büyük işler yapıldı ihracat anlamında. Avrupa'ya da hem şirketlerin özel şirketlerin satın alınmaları hem de kamu şirketlerinin ortaklıklarıyla ya da satışlarıyla iyice genişliyor. Artık işin içinde İtalya var, İspanya var, Portekiz var. İngilizlerin çok uzun zamandır tedarik için bizimle görüştükleri biliniyor. Yani Avrupa'nın hemen hemen her ülkesiyle konuşuluyor. Özellikle Ukrayna Savaşı başladıktan sonra Ukrayna'da Türk savunma sanayi ürünlerinin ne kadar büyük iş yaptığı görüldükten sonra da hiç kuşkusuz çok daha fazla konuşuldu. Yani aslında Avrupa'nın Türk savunma sanayi ile ilişkisi Ukrayna Savaşı başladıktan sonra daha da ilerledi diye bir yorumda bulunsak sanırım yanlış da olmaz. Ama sadece burayla değil, Afrika'nın en ucuna kadar gitmiş Türk savunma sanayi aygıtları, aynı zamanda askerimizin Somali'deki varlığı var. Farklı coğrafyalara, birazdan Libya ile ilgili de bir başka gelişmeyi duyuracağım. Orada Kuzey Afrika'da da büyük bir mevcudiyet var, büyük bir mücadele söz konusu ayrıca. Aynı zamanda şimdi Japonya'ya kadar da ilgi alanı genişlerse, biliyorsunuz Endonezya'ya Kaanlarla ilgili sözleşme yapıldı. Birçok yerle artık hani yakın uzak sadece en yakındakiler mesela Pakistan değil, hani geleneksel dostlarımız değil. Birçok yere de Türk savunma sanayi ürünlerinin ulaşıyor olması Yunanistan tarafından, Yunan gazeteleri tarafından bence nesnel olarak onlar kendilerine karşı bir korkuyla ifade ediyorlar ama hani Türkiye bu anlamda güçleniyor, sonra gelir bize bir şey yapar diye. Türkiye'nin böyle bir niyeti de yok. Zaten NATO üyesiyiz, öyle bir şeye de kimse herhalde kendileri de kalkışmazlar ama orada da nesnel tespitler yapabiliyorlar. İçlerindeki o sıkıntıyı ifade ederek diye geliyor bana. Şimdi bundan bahsettik. Bu Japonya ile kurulmuş, büyük bir ihtimalle yakında da daha kapsamlı ziyaret gerçekleşir ve yüksek ihtimalle de daha üst düzey bir temasla kalabalık bir heyetle Japonlar geldiğinde de bugün itibariyle görüşmeleri yapılan bu savunma sanayi ürünlerinin de artık ihracını da orada anlaşmalarla konuşuruz gibime geliyor. Yunan gazete aynı zamanda ordular arası farklı ilişkilerden de bahsediyor. Bunların her biri de büyük bir ihtimalle zabıt altına alınır. İlgili gün geldiğinde çok uzak olmayacağını tahmin ediyorum. Çünkü bakan seviyesinde görüşme yapıldıktan sonra artık devlet hükümet başkanlarının bir araya gelme aşaması hani birkaç ayla genellikle sınırlı oluyor. Yakında Japon heyetini ağırlarız gibi tahminen söyleyebilirim.